Rus belgelerim yoksa dairede yok.
Nerede uyuyorsunuz?
İşte ben buradayım. Şurada da sandalyede oğlum oturuyor.
Tam burada mı uyuyorsunuz?
Evet, tıpkı bir battaniyenin altına girer gibi muşambanın altına gireceğim.
Ukraynalıların evleri ellerinden alınıp kendi halklarına veriliyor.
Sadece askeri personel değil, aileleri de yaşamaya başladı.
Ve toplu soygun yasal normları ihlal ederek federal yasa tarafından meşrulaştırılıyor.
Uluslararası insancıl hukuk özel mülkiyetin haksız yere elden çıkarılmasını yasaklar. Bu mutlak bir yasaktır.
Rusya'nın Ukrayna'nın işgal altındaki topraklarında hırsızlığı nasıl devlet politikasına dönüştürdüğü, sahipsiz mülk hakkındaki bürokratik söylemin ardında gerçekte ne var? Tüm gerçek detaylı olarak özel raporda yer alıyor. Yasal soygun. Rusya Ukraynalıların mülkünü nasıl ele geçiriyor? Evler, apartmanlar ve hatta odalar. Bunların hepsi kimsenin toprağı haline gelebilir. Bu, geçici olarak işgal altındaki bölgelerde Ukraynalılara ait konutları ifade eder. Aralık 2025'te Putin, işgal yetkililerine Donetsk, Luhansk, Kherson ve Zaporizhzhia bölgelerindeki sakinlere ait mülklere el koyma yetkisi veren bir yasayı imzaladı. Bu tür konut envanter raporları işgal altındaki bölgelerde aylardır insanların posta kutularına bırakılıyor veya kapılarından içeri sokuluyor. Hesaplama basit. Mektuba cevap vermezseniz mülkünüze el konulacak veya onların deyimiyle millileştirilecek.
Bu, terk edilmiş konutların güncel bir envanteri varken, bir dairenin dolu olup olmadığı kontrol edildiğinde bunun hemen anlaşılabilmesi için yazılıyor. Sahiplerinin var olduğu, hayatta oldukları ve dairenin sahipleri oldukları açıkça ortaya çıkıyor.
Bazı federal anayasa kanunlarında değişiklikler hakkında başlıklı, yakın zamanda kabul edilen terk edilmiş mülklerle ilgili kanuna göre işgal altındaki topraklarda bulunan kamulaştırılmış gayrimenkuller bölgelerin veya belediyelerinin mülkiyeti olarak tanınacaktır. Mülkiyet kriterleri işgal idareleri tarafından Rosreestr ve Rosimushchestvo ile istişare edilerek belirlenecektir.
Başlangıçta bu konutu kullanma hakkını elde ederler. Bunu resmi konut olarak kullanabilirler veya kiraya verebilirler. Daha sonra bu konutun tam mülkiyet haklarını da elde edebilirler.
Mülk sahibinin bilgileri eksik olsa veya belgeler doğrulanamasa bile bu durum mülkün kamulaştırılmasını engellemez. Yeni yasanın muğlak çerçevesi kitlesel mülk kamulaştırmasının önünü açmaktadır.
Mülksüzlüğe dair işaretler tespit edildiğinde işgal yetkilisi prosedürü başlatır ve 30 günlük süreyi başlatır. Mülk sahibine mülkünün sahipsiz ilan edilebileceği bildirilir. Alternatif olarak sahipsiz statüsüne tabi olabilecek mülklerin bir listesi işgal idarelerinin web sitelerinde yayınlanır. Bu noktadan itibaren işgal yetkililerinin sahiplerden mülkiyetlerini teyit etmelerini istediği 30 günlük bir geri sayım başlar.
Çoğu mülk sahibinin mülklerine karşı böyle bir prosedürün başlatıldığından habersiz olduğu belirtilmelidir.
Eğer mal sahibi bu süre içinde şahsen gelmezse, belge ibraz edemezse ve genellikle Rus pasaportu göstermesi istenirse, mülk otomatik olarak işgal yönetimine devredilir. Uzmanlar daha önce bunun için mahkeme kararı gerektiğini söylüyor. Ancak yeni yasa süreci basitleştiriyor. 30 gün içinde yanıt alınamaması durumunda mülk kamulaştırılıyor. Bu, savaş nedeniyle yerinden edilmiş kişilerin sahip olduğu herhangi bir mülkün fiilen müsaade edilebileceği anlamına geliyor.
Babamın dairesi şehrin tam merkezinde ve bazı arkadaşlarımız oraya bakıyordu. Ama Ruslar birdenbire ortaya çıkıp "Burada kimsenin yaşamadığını biliyoruz. Bu yüzden şimdi taşınacağız. İsterseniz bazı eşyalarınızı yanınızda götürün ama götürmezseniz de yine de taşınırız" dediler.
Anastasia'nın ailesi Rus güçleri tarafından ele geçirilen Zaporizhzhia bölgesindeki Tokmak şehrinden. Tam ölçekli işgal onları evlerinde yakaladı. 2 ay daha işgal altında yaşamak zorunda kaldılar. Şehirlerinin kısa sürede kurtarılacağına inanıyorlardı. Kız, Rus militanların hemen üstünlüğü ele geçirdiklerini hissettiklerini ve kendi kurallarını dayatmaya başladıklarını hatırlıyor.
Konutların kamulaştırılması durumu biz daha oradayken başladı. Bu durum o kadar açıkça resmi değildi. Kimse nüfus sayımı yapmadı veya orada kimsenin yaşayıp yaşamadığını sormadı. Ama işgalci yetkililer üzerinde iyi bir izlenim bırakmak isteyen bazı iyi insanlar vardı. Kimsenin yaşamadığı, insanların tapusu olmadan yaşadığı daireleri kiraladılar. Yani eğer bir işgalci gelip omzunda silahla size "Sizinle kalabilir miyim?" diye sorarsa reddetmezsiniz.
Anastasia, Rusların Tokmak'ta yarattığı kaosun ortasında yaşamanın imkansız olduğunu söylüyor. Bu yüzden kocası ve 4 aylık kızlarıyla birlikte ayrılmaya karar verdiler. Kendi dairesini terk etmenin korkutucu olduğunu kabul ediyor. Ancak Rus bayrağı altında kalmanın daha da korkutucu olduğunu söylüyor. Şimdi büyükanne ve büyük babasının kendi dairelerinde yaşadığını söylüyor. Ancak her an evsiz kalabileceklerinden endişe ediyor.
Mülkün tapu kayıtları yok. Büyükannemin anlattığına göre konut idaresinde bazı evrakları doldurmanızı istiyorlar ve eğer gidip tüm evrakları teslim etmezseniz bu sizin mülk sahibi olmadığınız anlamına geliyor ve gelip yerinizi alacaklar. Anladığımız kadarıyla yarın kapılarını çalıp daireyi boşaltmalarını isteyebilirler.
Ve çeşitli nedenlerle tapu belgeleri olmadığı halde evlerinden çıkarılan insanların hikayeleri giderek daha yaygınlaşıyor. Bu tür bir olay Mariupol'da yaşandı.
Çok vahşiceydi. Fiziksel şiddet vardı. Videoda görebilirsiniz. Beni ve hasta olan oğlumu ittiler, bana vurmak istediler. İki tanesi oğlumun kollarından tuttu. Ama ben yakasından tutmayı başardım. Fiziksel zarar verdiler. Şimdi oğlum yürüyemiyor.
Bacaklarınızda bir yaralanma mı oldu?
Bacak hareketlerini kontrol ettik. Önce eklem şişti, sonra bacak şişmeye başladı.
Rus bombardımanı nedeniyle evlerini kaybeden bu aile ikinci kez evsiz kaldı. Yerel yönetim, yaşlı anne ve engelli oğlunun boş kalan yeri geçici olarak işgal etmesine izin vermişti. Ancak kısa süre sonra burası da Ruslara teslim edildi ve aile sokağa atıldı.
Nerede uyuyorsunuz?
İşte ben buradayım, şurada da sandalyede oğlum oturuyor.
Tam burada mı uyuyorsunuz?
Evet. Battaniyenin altına girer gibi muşambanın altına giriyorum. Soğuk olduğu için koyun postu paltomu giyiyorum. Kronik bronşitim nüksetti.
Donbas Sosyal Geleceği Araştırma Merkezi bu tür eylemleri yağma olarak nitelendiriyor ve bu artık devlet düzeyinde yasallaştırılmış durumda. Dahası Putin'in yasasına göre çalınan tüm konutlar sözde Bölgesel Kalkınma Fonu'na devrediliyor. Bu fon, Ukrayna gayrimenkullerini satma, kiraya verme ve dilediği gibi elden çıkarma hakkına sahip. Pratikte bu tek bir anlama geliyor. Ukrayna evleri Rus yetkililerine, kamu sektörü çalışanlarına, güvenlik güçlerine ve elbette orduya gidecek.
Donbas, Rusya Federasyonu'nun Ukrayna'ya yönelik saldırganlığını sürdürmesi veya Kırım'a ulaşması için bir yasak bölge, askeri bölge veya lojistik güzergah haline geliyor. Bölgeye ağırlıklı olarak dairelere ihtiyaç duyan askeri personel ve askeri aileler yerleşecek.
Üstelik işgal altındaki topraklardaki Ukrayna evleri ziyaret eden Ruslara satılıyor. Mariupol'da bu yaz gerçek bir konut patlaması başladı. Metrekare fiyatı yaklaşık 65 bin ruble, 700 dolardan fazla. Ama fiyat çok yüksekse sorun değil. Yıllık sadece %2 gibi tercihli bir faiz oranıyla konut kredisi sunuluyor.
Bu programlar bölgeden bölgeye değişebilir. Ancak genel mantık, Rusların geçici olarak işgal altındaki topraklarda gelip yaşamaları için tercihli koşullar yaratmaktır.
Rusya bu programı kelimenin tam anlamıyla dayatıyor. Kendi ordusu tarafından bombalanan evleri yeniden inşa etmek yerine işgalciler onları yıkıyorlar. Hatta içinde insanlar yaşamaya devam etse bile. Güvenli olmadıkları bahanesiyle tahliye ediliyorlar ve yerlerine yeni, ipotek destekli evler inşa ediliyor. Ancak eski sahiplerine bu evlerde daire verilmiyor. Eve dönmek istiyorsanız bir ev satın alın. Eğer karşılayamıyorsanız ipotek çekin. Özel evler bile yıkılıyor. İşgal altındaki topraklarda yaşayanlar sadece evlerini değil, tazminatlarını da kaybediyorlar. Çaresizlik içinde Putin'e yardım çağrısında bulunuyorlar, umutları ise bundan kaynaklanıyor. Ancak en önemli şeyi anlamıyorlar. Bu soygunun arkasındaki kişiden koruma istemek anlamsız.
Rusya Federasyonu Başkanı Vladimir Vladimirovich Putin'e sesleniyoruz. Metallurgov Bulvarı 77 ve 79 numaradaki evlerimizin yerine yeni binalar inşa edildi. Ancak ne yazık ki bunlar bizim için değil. Bu binalardaki daireler önceki sakinler için değil, ipotek kredileri için tasarlanmıştır.
Sayın Cumhurbaşkanımız Vladimir Vladimirovich Putin'i bu özel günde tebrik ediyor, kendisine sağlık ve her konuda başarılar diliyoruz. Ayrıca Cumhuriyet liderlerine güç ve kararlılık temenni ediyor ve 2025 yılında Çeryumuşki bölgemizde konut inşaatına yardımcı olmanızı rica ediyoruz ve burada bize daireler sağlamanızı istiyoruz.
Rusya yüzünden binlerce insan evsiz kalırken Kremlin bu yasayı çığır açıcı olarak nitelendiriyor. Güya bu yasa evsiz kalanlara barınma imkanı sağlamak için yasal bir zemin oluşturuyor. Gerçekte ise durum tam tersi, yasa sadece onu çıkaranları koruyor. İşgale zorlanan sıradan Ukraynalılar sokaklarda kalıyor. Ve bu bir tesadüf değil, planın bir parçası. Eğer bir daire ayakta kalır ve bina yıkılmazsa sahipleri mülklerini Rus düzenlemelerine göre yeniden tescil ettirmek zorunda kalıyor. Aksi takdirde mülk kamulaştırılıyor.
Onlar mülkiyetin Rus tapu kayıtlarında yer almadığı sürece hiçbir şekilde kayıt altına alınmadığına inanıyorlar. Başka hiçbir tapu kaydıyla karşılaştırma yapmıyorlar. Bu nedenle bu mülkün sahipsiz olup olmadığı sorusu ortaya çıkıyor.
Ancak Rus yasalarına göre konutların yeniden tescil edilmesi bile mülk kaybını önlemiyor. Sözde Donetsk Halk Cumhuriyeti'nin kurallarına göre işgalciler işgal altındaki topraklardan ayrılanların dairelerine el koyabiliyor. Denis Pushilin açıkça bu mülklerin ihtiyaç sahiplerine verileceğini ve sahiplerine ancak şahsen geri döndüklerinde iade edileceğini belirtiyor. Dahası sahiplerin konutlarını satmaları, kiralamaları veya devretmeleri yasak. Ve hepsi bu kadar değil. Bir kişinin Rus pasaportu olsa, federal kayıt servisine kayıtlı olsa ve kendi dairesinde yaşasa bile bir gün yine de sahipsiz ilan edilebilir.
Dairem Rusya'da kayıtlı. Başvuruyu Rostov'da yaptım. Vardığımda kapıda daire mülksüz yazan bir ilanla karşılaştım. Kayıtlıysa nasıl mülksüz olabilir ki?
Dairem yine terk edilmiş. İlçe idaresine, belediye idaresine belgeleri teslim ettim. Lehimde mahkeme kararı var. Anahtarları aldım, her şeyi aldım. Ama yine terk etmişler. Ne yapmalıyım?
Terk edilmiş binalarla ilgili yasa sadece eski evler için değil, yeni evler için de geçerlidir. Melitopol'de Belyayeva Caddesi 70 numarada çarpıcı bir olay yaşandı. Ukrayna belgeleri ve fotoğraflarıyla da doğrulandığı üzere bina tam ölçekli işgalden önce bile oturuma hazırdı. İşgalden sonra sakinler dairelerini Rus düzenlemelerine göre kaydettirdiler. Teknik pasaport aldılar, vergilerini ödediler ve doğalgaz ve elektrik bağlantılarını yaptırdılar. Hatta bazıları orada kalıcı olarak yaşamaya başladı. 2023 yılında sakinler dairelerinin terk edilmiş olarak tanınmaması için bir dilekçe verdiler. Ancak bir yıl boyunca yanıt beklediler. Ve yanıt geldiğinde bina zaten Zaporizhzhia bölgesi sözde hükümetine devredilmişti. Sakinler tahliye edilmeye zorlandı ve kamu hizmeti sözleşmeleri feshedildi.
Olağanüstü bir şey istemiyoruz. Sadece vicdanlı vatandaşlar olarak haklarımızın korunmasını istiyoruz. Binamızın bölgesel mülkiyetinin yasallığına ilişkin federal bir soruşturma yapılmasını, başvurularımızın bir yıldır neden işleme alınmadığının araştırılmasını ve kamu hizmeti sözleşmelerinin feshedilmesi ve sakinlerin tahliye edilmesinin araştırılmasını talep ediyoruz.
Ancak bu çağrı yüzlerce, belki de binlerce diğer çağrı gibi işgal yetkilileri tarafından görmezden gelindi. Çünkü insanların kaderi umurlarında değil. Onların ilgisi Ukraynalıları soymak ve bundan kar elde etmekte. Ruslar, sahte bir envanteri kılıf olarak kullanarak 250 bin mülkü çoktan ele geçirdi. İşgal yetkilileri utanmazca Donetsk, Luhansk, Zaporizhzhia ve Kherson bölgelerinde yüz binlerce daireyi incelediklerini, yani aradıklarını bildiriyorlar.
Şimdiye kadar belgeleyebildiklerimizden yola çıkarak özellikle Zaporizhzhia ve Kherson bölgelerine odaklandık. Kherson bölgesinde en az 2000, Zaporizhzhia bölgesinde ise 4000 arkeolojik alan söz konusu.
Dahası işgalci yönetimler 2026 yılına kadar her birinde onlarca, kentsel alanlarda ise yüzlerce konut bulunan yaklaşık 30 bin kadastro bölgesini yeniden tescil etmeyi planlıyor. İşgal altındaki bölgelerin sakinleri elbette mülkiyet haklarını savunmaya çalışıyorlar. Hatta mitingler bile düzenliyorlar.
Melitopol sakinleri, kamulaştırma nedeniyle evlerini kaybedenlere destek olmak için yarın saat 14'te Gorki Anıtı'na gelin ve barışçıl evinizi kurtarın mitingine katılın.
Ancak uygulamada görüldüğü gibi Rusya tarafından ele geçirilen topraklarda haklarını koruma girişimleri sonuçsuz kalıyor ve konut kamulaştırması kendi emlak piyasası ve emlakçılarıyla gerçek bir iş haline geldi bile.
İçeri giriyoruz. Linolyum zemin, iki odamız var. Biri geçişli, diğeri izole edilmiş ve tam karşısında banyo var. En iyi kısımlardan başlayalım. Pencereler plastik, banyoda bir pencere ve şu havalı döner musluklar var. Koridorda hızlı erişimli bir giyinme odası var. İki kilit. Burada seramik bir ünite var, bu tuvalet ve metal borular da var. Bakın ne kadar ustaca kaynaklanmış. Metal bir lavabo ve burada da kaşık ve çatallar için plastik bir depo var. Ve işte mutfak, hayal edebiliyor musunuz?
Bu yağma işinin köklü bir geçmişe sahip olması şaşırtıcı olmamalı. Ukraynalıların yağmalanması Putin'in kararnamesinden sonra ya da 2022'de bile başlamadı. İşgal altındaki topraklarda konutların gasp edilmesi işbirlikçiler tarafından gerçekleştirildiği 2014 yılına kadar uzanıyor.
O dönemde bunun yerel bir girişim düzeyinde gerçekleştiğini belirtmek gerekir. Zira geçici olarak işgal altındaki bölgelerin Rusya Federasyonu'na dahil edilmesi yönünde herhangi bir karar alınmamıştı. Buna göre bu bölgelerdeki süreç yerel düzenlemeler çerçevesinde yürütüldü ve doğrudan bu düzenlemelerle belirlendi.
Vostok Sos Vakfı'na göre sebepler basitti. Ev sahibi evi terk etmişti, ev boştu veya ödenmemiş faturalar vardı. Bu ipucunu keşfeden yetkililer göstermelik davalar açarak mülkleri sözde cumhuriyetlere devrettiler. Tam ölçekli savaşın başlamasının ardından konut soygunu ve yağmalama olayları daha da arttı. Özellikle 2025 sonbaharında Rusya 2014'ten sonra verilen Ukrayna mülkiyet tapularını resmen geçersiz kılan bir yasa çıkardı. Artık işgal altındaki topraklardaki tüm ev sahipleri Ukrayna tapularını sözde denetim komisyonlarına sunmak zorundalar.
Denetleme Komitesi bu belgeleri değerlendirmek için yerel yarı savcılık ve FSB'yi görevlendirir. Kişinin devlete olan bağlılığı araştırılır ve buna göre kişinin Ukrayna belgelerine dayanarak mülkiyet haklarını Rus usulüne göre yeniden tescil ettirmesine izin veren veya bunu yasaklayan nihai bir karar verilir. Doğal olarak daha sonra millileştirme süreci gerçekleşir ve mülk belediye mülkiyeti haline gelir.
Kırım'da 11 yılı aşkın süredir işgal yasaları bahanesiyle kaos ve şirket yağmalama olayları yaşanıyor. Ukrayna'ya ait mülkler başlangıçta işgal yetkilileri veya ordu için değerli olan yerlerden seçici olarak müsaade edildi. Bunlar arasında stratejik bölgeler, kıyı bölgeleri, işletmeler ve hatta Rusya'nın Kiev ile işbirliği yaptığını açıkladığı önde gelen Ukraynalıların evleri de vardı. Kırım Tatarları ve Ukrayna'yı destekleyen veya işgali açıkça reddeden herkes hedef alındı.
Bu baskı yöntemlerinden biri olarak ortaya çıkıyordu ve cezai kovuşturma, el koyma veya mülke el koyma sonucu meydana gelebiliyordu. Bu her zaman hemen mülkiyet devri olarak resmileştirilmiyordu. Bir kişi en azından mülkünü kullanma yeteneğinden mahrum bırakılabiliyordu. Mülke el konulabilir veya mühürlenebilirdi. Bu esasen bir baskı biçimi, sadakat uyandırma girişimi, bir kişiyi ajan haline getirme girişimi olarak ortaya çıkıyordu.
2020'den beri Putin'in yabancılarla ilgili yasayı imzalamasının ardından Kırım'da konutlara el koymak Rus standartlarına göre tamamen yasal hale geldi. Daha spesifik olarak bu yasa Rus pasaportu olmayan Ukraynalılar için geçerli. Bu kişilerin Kırım'ın sınır bölgelerinde arazi veya konut sahibi olmaları yasaklandı. Bu da fiilen herhangi bir evin her an el konulabileceği anlamına geliyor.
Ukrayna Cumhurbaşkanlığı'nın Kırım Özerk Cumhuriyeti temsilcisi, çeşitli sivil toplum örgütleri ve uluslararası kuruluşların tahminlerine göre 2025 yılının sonu itibarıyla 800 tüzel kişi ve şahıstan mal varlığına el konulduğunu bildirdi. Bu da yaklaşık 5000 ile 10.000 mülke denk geliyor.
Ancak Rusların hali hazırda çaldığı ve çalmayı planladığı kesin miktar bilinmiyor. Bu arada Ruslar, özel askeri operasyonun sözde kahramanları, askeri personel, yetkililer ve işçiler aktif olarak ele geçirilen topraklara getiriliyor. Ukraynalılardan el konulan mülkler temelinde onlara konut, iş ve sosyal yardımlar sağlanıyor. Siyasi bilimciler Rusya'nın bu şekilde Ukrayna topraklarının çehresini değiştirdiğini açıklıyor. Bu sadece bir soygun değil, planlı bir demografik değişimdir.
Amaç yerli nüfusu dağıtmak, küçültmek ve Putin bunu kullanarak orada Rusların yaşadığına dair propaganda öyküleri uyduracak ve bunun Rusya'nın sürekli olarak izlediği Ruslaştırma taktikleri, Ukrayna'ya ait her şeyin yok edilmesi ve baskıyla el ele gittiğini anlamalıyız.
Uzmanlar bunun sadece el koyma işleminden ibaret olmadığını, özünde bir kontrol ve sömürge yönetimi aracı olduğunu savunuyor. Ve Moskova bu yöntemlerde benzersiz değil, diğer sömürge imparatorluklarının ve otoriter rejimlerin tarihsel senaryolarını tekrarlıyor.
Bütün bunların temelinde elbette güç yatıyor. Fiziksel kontrol, sosyal kontrol, psikolojik kontrol ve sembolik kontrol. Yani artık istediğinizi yapabilirsiniz. Sokakların isimlerini değiştirebilir, eski isimleri kaldırabilir ve kendi rejimlerinizi, kendi değerlerinizi dayatabilirsiniz.
Nazi 3. Reich, SS, CB ve Çin, evsizliği köleleştirmenin bir aracı olarak kullandı. Sömürgecilikten kurtulma kuramcısı Frantz Fanon'un yazdığı gibi, toprak ve konut elden alındığında bu artık yasal bir mesele değil, hayatta kalma meselesidir.
Ayrıca nüfus karışık olduğunda, insanlar evlerinden çıkarıldığında, evleri başkalarına verildiğinde, yerlerine başkaları yerleştirildiğinde. Görüyorsunuz, bu yetkililer için önemli bir unsur. Bu direnişin toplumsal temelini yok eder. Evsiz bir kişi çok zayıf bir siyasi öznedir. Yani ona neredeyse her şey yapılabilir.
Nazi Almanyası yaşam alanı bahanesiyle konutlara el koydu ve bunları kolonistlere ve askerlere verdi. Milyonlarca insan ise gettolara ve toplama kamplarına düştü. Britanya İmparatorluğu'nda ise kamulaştırma, yasa ve ekonomik zorunluluk bahanesiyle gizlendi. İnsanlar İrlanda, Hindistan ve Afrika'da da maden açma veya plantasyon kurma bahanesiyle sürgün edildi. Rus İmparatorluğu bu mekanizmayı 18. ve 19. yüzyıllarda mükemmelleştirerek, örneğin isyankar Polonyalıları Sibirya'ya sürgün etti ve mallarına el koydu. Bugün Moskova aynı senaryoyu modern yöntemlerle tekrarlıyor.
Böylesine inanılmaz bir zulümle toprak kazanmak, genişlemek, belki de Rus İmparatorluğu'nun eylemlerinde vurgulamak istediğim unsur budur. Gandhi bunu bir zamanlar çok güzel ifade etmişti. Bir insanı hayatta bırakabilirsiniz ama onun dünyasını elinden alabilirsiniz, dünyasını ondan koparabilirsiniz.
Tarih, çalınanların tamamını geri kazanmanın neredeyse hiçbir zaman mümkün olmadığını gösterse de avukatlar Ukrayna'nın bunu başaran ilk ülke olma şansına sahip olduğunu söylüyor. Çünkü imparatorlukların anladığı tek argüman güçtür ve şimdi bu yasal çerçeve içinde mümkün.
Uluslararası insancıl hukuk işgal yetkililerinin Ukrayna'nın işgal altındaki topraklarına Rus yasalarını dayatmasını yasaklamaktadır. Ayrıca askeri zorunluluk gerektirmedikçe özel mülkiyete el konulmasını da yasaklamaktadır. Ancak bu durumda işgal altındaki topraklarda ilhak politikalarını uygulamak için mülkiyete el konulmaktadır.
Ayrıca evleri işgal altındaki topraklarda kalan Ukraynalılar Uluslararası Kayıp Kayıt Defteri aracılığıyla tazminat başvurusunda bulunabilirler. Bu defter, Rus saldırganlığının neden olduğu zararları belgelemek amacıyla Ukrayna ve onlarca ülkenin katılımıyla oluşturulmuştur. Defterdeki birçok zarar kategorisi arasında A3 maddesinin 6. noktası, yani geçici olarak işgal altındaki topraklardaki gayrimenkullere erişim ve kontrol kaybı yer almaktadır. Sunulan tüm başvurular doğrulanacak ve ardından tazminat miktarını belirleyecek bir tazminat komisyonu tarafından incelenecektir.
İşgalciler tarafından çalınan mallar için tazminat komisyonuna sunulan talepler, adaletin yeniden sağlanması yolunda atılacak ilk adım olacaktır. Rusya, soygun ve yağmayı federal yasalarla ne kadar örtbas etmeye çalışırsa çalışsın, Putin tarafından imzalanan belgelerin işgal altındaki topraklar dışında hiçbir geçerliliği yoktur. İşgalcilerin yeniden tescil veya millileştirme ile ilgili tüm kararları geçersiz ve iptal edilmiş sayılacaktır. Ve sonra Ukrayna topraklarının gerçek anlamda özgürleştirilmesinden sonra tazminat zamanı gelecek, yasa dışı olarak alınanların iadesi. Sofya Kutsenko, Özel Rapor.